Canan'ın İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi oyamızın yapımına başlayalım. Arkadaşlar benim bu sipariş üzerine yaptığım bir yazma. Etrafını ben şöyle bakın yaptım. İki örnek arası benimkinde 10 tane fil dişi var. Şöyle göstereyim. 10 tane fil dişi var. Ve fil dişi 10. fil dişi bittikten sonra 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zürafa çekip geri dönüyorum. Siz de isterseniz bu ölçülerde yapabilirsiniz. Bakın şöyle. Şimdi dilerseniz örneğimize başlayalım. Bu örnek hiç modası geçmeyen örneklerden biri diyebilirim. Şöyle yaprağımızı 1, 2, 3, 4, 5, 6 taneden oluşan, 6 tane boşluktan oluşan 1, 2, 3, 4, 5 tane düğümden oluşan bir yaprak yaptım. Daha sonra arasına 2 tane şunlardan sinek kanadı yapıyorum ve diğer yaprağı yapıyorum. Bu birçok örnekte yapılan bir yaprak modeli. Şöyle. Şimdi ipimi alıyorum. Buradaki sinek kanadına ipimi aşağıda olmak şekilde ipimi bağlıyorum. İpim şimdi böyle döndü. Buraya 5 tane pırpır yapıyorum. Çok beğenilen bir model bu arkadaşlar. Yazmaları da gerçekten çok yakışıyor. Boylarını ayarlayarak sıkıştırıyorum. Beşinciyi de yaptım. Sıkıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar şu ipi, yürüttüğüm ipi tam dibinden kesiyorum. Modelimiz şu anda bu durumda. Çeviriyorum ve yukarıya çıkıyorum. Şimdi karşısındakine geçerek bir tane zürafa yapıyorum.
Daha sonra diğer pırpırın üzerine zürafalarımı yapıyorum. 4 tane zürafam olacak. Evet. Şimdi tekrardan döndürdüm ve buraya eksiltme yapmadan bir tane daha zürafa oluşturuyorum. Şöyle. Karşısındaki zürafaya geçtim. Yine 4 tane bakın. Tekrardan çevirdim. Buraya yine aynı şekilde eksiltme yapmadan 2 3 4. 4 tane zürafam oldu. Yani 1 2 3 sıra zürafayla yukarıya çıktık. Şimdi arkadaşlar şuraya en baştaki zürafanın içine giriyorum ve buraya bir düğüm atıyorum ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Örneğimiz çok basit. Yapımı da zevkli. Sizi yormayacak bir model. Ama gayet de şık. 3 tane pırpırımı yaptım. Şimdi önündeki zürafaya geliyorum. Tekrardan bu zürafaya geliyorum. Şimdi buradaki zürafaya geliyorum. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Evet. Örneğimiz böyle. Şimdi bunu buradan hafiften bırakarak kesiyorum. Ve oraya çakmak tutacağım. Aynı işlemi arkadaşlar yanındakine de yapıyoruz. Arkadaşlar ben video uzamasın diye aynı işlemi burada da bakın yaptım. Son sıraya geldim şimdi. Son sıraya geldiğim zaman isterseniz bunları birbirlerine bağlayabilirsiniz. İsterseniz de bağlamayabilirsiniz. Yine buraya geliyorum. İpimi buraya aldım. Şuradan ipimi geçiriyorum.
Ve buraya bir pırpır yapıyorum. Eğer bağlarsanız oya ütülendikten sonra daha güzel durur. 1, 2, 3 tane pırpırımı yaptım. Ve böylelikle de bağlanmış oldu bakın. Tekrardan önündeki zürafaya geçiyorum. Buraya da geçiyorum. Buraya da 3 tane pırpır yapıp örneğimi bitiriyorum. Bakın şu anda şu durumda. Şimdi üst tarafını yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar renkli ipimi taktım. Burada ortada bakın bir tane 3 tane bir zürafamız var. Ortadaki zürafaya ipimi bağlıyorum. Ve buraya ipim döndü gene. Ve buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Çiçeğimizin ortasını oluşturuyoruz. Şimdi kesiyorum. En dipten kesiyorum bir tanesini. Diğerini de biraz kenarından kesiyorum. Onlara çakmak tutacağım. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. 3 tane pırpır.
Şimdi örneğimin temizliğini yapıp son haliyle göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar modelimizin tamamı böyle bitmiş hali, gayet güzel. Yapımı da kolay bir örnek. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Daha güzel bir modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.